Yeşilçam emektarlarının vefasızlıkla e, sınanması, e, bu hayatlar hakkında ne düşünüyorsun?
Hı hı. Ee, yani
Bu örgütsüzlük sorunu mu yoksa...
örgütsüzlük tabii, örgütsüzlük, vicdansızlık, e, gelişmemişlik, e, bana necilik.
E,
Yani o liste çok uzayabilir ama e, bu sektörün e, gerçekten bu konuda e, yani birilerinin cepleri çok dolarken, gereğinden fazla dolarken birilerinin yokluk içinde bu şekilde kaderlerine terk edilmesi.
evet, yani evet, evet, evet. Evet, bütün yordamlarımızın, bütün yöntemlerimizin, metodolojimizin bir gözden geçirilmesi lazım.
Evet. Gözden geçirmesi, evet. Çok güzel özetledin, evet.
Ve her zaman tek ilacı vardır, örgütlülük.
Örgütlülük, örgütlülük, örgütlülük.
İlke ve prensip kültürü, ilke kültürü.
Evet. Ama bizde mesela örgütlenmek için bir şekilde yola çıkıyor ama hiç hep böyle bir bacağı sakat, bir bacağı kısa, bir, bir şeyi eksik, bir şeyi yarım yamalak.
Saka, şey olur, kısa olur. Evet. Evet.
Ee, bu konularda daha bir tam bir yetkinlik ve yetkinlik sağlayabilmiş değiliz. Bu da çok üzücü.
Örgütsüz memleketin örgütsüz sanatçıları.
Belki hepimizin elimizi taşın altına koymamız lazım ama biraz da şey de var tabii, yani bir bıkkınlık da var yani.
Evet.
Şimdi yapacağız da ne olacak? Yani mutlaka bir yerde engellenecek, bir yerde.
Gemisini kurtaran pek dönüp arkasına bakmıyor galiba, değil mi?
Bakmıyor. Aynen öyle. Aynen öyle.
Bir oyuncunun oyunculuk yeteneği dışında başka yeteneklerinde, örneğin sende olduğu gibi e, muhteşem müzik yeteneğin, o farklı disiplinlerdeki yetenekler ona çok şey, oyunculuğuna yani çok şey katıyor, değil mi?
Hı hı. Çok şey katıyor tabii ki, tabii ki.
Oynadığı tabii ki doğal olarak karakterlere çok şey katıyor.
Tabii ki, tabii ki. Çok şey katıyor. Yani o kadar e, önemli ki. Zaten aslında birçok oyuncu da şimdi artık bakıyorum ben, işte kulağı iyi, müzikalitesi iyi, bedenini iyi kullanıyor. İşte yani daha daha don, enstrüman tamam, yani bütün bunları güzel bir şekilde bir potada eritmiş oyuncular görüyorum.
Enstrüman tamam.
Yani öyle de olması lazım.
Sende de çok işe yaradı mı bu şarkı, ses, kulak, harika şey?
Çok, tabii tabii tabii, çok, çok işe yaradı, çok.
Ee, örnek verebilir misin yaptığın işlerden?
Kesinlikle.
Nerede mesela e, çok ana omurgasını etkileyen şeyler, işler?
Yani Yani e, şarkı söylemenin tabii ki müzikallerde oynadı. Mesela oyun atö- şey oyun atölyesi diyorum.
Tabii.
İlk kurduğumuz tiyatro tiyatro stüdyosu, bilmem belki hatırlar mısın, Ahmet Levent Haluk ben Levent Hoca, Ahmet Hoca ile, evet, orada ilk bir müzikal yapmıştık, Kan Kardeşleri diye.
Tabii tabii Levent, Levent Hoca'yla filan tabii. Ahmet Levent, evet. Evet, doğru.
Hatırlarsın belki.
Evet, evet.
E, yani müzikalitenin, şarkı söylemenin e, çok büyük önemi var tabii.
Çok e, katkısı oldu.
Oradaki diğer oyuncu arkadaşlarımız da, bir sürü oyuncu arkadaşlarımız, dans etmenin, yani, yani enstrümanı bir bütün olarak düşünmek lazım.
Dans etmenin de, değil mi? Evet. Atlet komple dediğimiz, evet, evet.
Evet, yani bir bütün olarak düşünmek lazım.
Biz de e, farklı yetenekleri olan oyunculara hayranlık duyuyoruz.
Dünyanın gelişmiş sektörlerinde, ülkelerdeki sektörlerinde standart bunlar.
Son derece doğal bir şey.
Oyuncu dediğin dans eder, şarkı söyler, ata biner, ota çıkar falan neyse.
Standart tabii. Tabii canım yani, tabii ki. Ata biner, koşar, işte hem spordan da anlar, onu da yapar, bunu da yapar, her şeyden anlaması lazım.
Her ya ne olacaktı falan gibi bir şey var değil mi orada?
Tabii. Ya ne olacak, ne var bunda? Tabii, tabii, tabii.
Evet. Daha da eğitim konusunda sıkça konuşmamız lazım.
Evet.
Şimdi bir iki tane böyle mayınlı, bir bu mayınlı bir soru. Oyuncuların evlilikleri genelde zorlu olur. Evet, ben biliyorum yani ben üç defa evlendim.
Hı hı. <laughs>
Ee, sen bu konuda ne düşünüyorsun?
Evet, zor, zor. Yani zor çünkü
Ama bunu anlatalım yani e, neden böyle? Eğer oyuncular havai kişiler olduğu için falan değil.
yok, değil.
Zor bir çalışma şeyimiz var, e, değil mi?
Ya çok zor bir çalışma temposu var.
Saatler tuhaf.
Saatler tuhaf. İster istemez e, bir yerlerde e, ayrı bir hayatlar yaşamaya bak. Aslında tabii şöyle bakabilirsin de. Bu bir taraftan da evliliğin uzun ömürlü olması için ya da heyecanını koruması için olumlu bile olabilir.
Bir olumlu bir neden.
Bence e,
Ama peki onu bizim mi?
fikrimi değiştiriyorum şimdi.
Ama dur, değiştirmeden bir şey söyleyeyim.
Tamam, söyle.
Ee, başka bir meslekten birisi bunu anlayabilir mi?
Anlayamaz. Anlayamaz. Anlayabilir de an <laughs> anlayabilir de anlayamaz da. Bir çok muhteşem bir yorum yapacağım. <laughs>
Ama doğru, anlayan oluyor, anlamayan oluyor.
Anlayan da var, anlamayan da var.
Anlamayan da var.
Yani ben ayrı e, zamanlarda, ayrı biraz ayrı kalmanın, biraz ayrı yerlerde olmanın e, evlilik için bence iyi bir şey.
Evlilik uzatan.
Aslında burada mesele oyuncuların evliliği değil. Bence evliliği tartışmamız lazım.
Evlilik müessesesi. Evet.
<laughs> Yani evlilik müessesesi üzerine ahkam kesmeyeceğim şimdi fazla.
Çok haklısın. Çok haklısın.
Çünkü söyleyeceklerim e, çok hoş olmayabilir. Ben e, onun için
Her söylediğinin hoş olacağına dair bir sözleşme mi var?
yani aile güzel bir şeydir. Aile olmak çok tatlıdır. İnsanlar aile olmalıdırlar. Birbirlerini korumalı, sevmeli, saygı ve sevgi içinde yaşamalıdırlar <laughs> diyeyim. Ama evlilik işinin çok e, neredeyse imkansız bir şey olduğunu düşünüyorum.
Değiş, fikrimi değiştiriyorum dediğinde ne söyleyecektin?
Şey diyecektim, yani dedim zaten onu. E, oyuncuların evliliği zor değil, evlilik zor diyecektim.
Zor. Evlilik zor diyecektim. Evet. Peki. <laughs> Evlilikle ilgili düşünce, ironini anladık.
Ha bir de oyunculukta, oy, e, oyunculukta yalnız şöyle bir şey de var tabii, onu da hemen ekleyeyim.
Onu söyleyeyim.
Şimdi ikisi de oyuncu olunca karı kocanın ister istemez bir yarış oluyordur.
Hmm.
Olmaması mümkün değil.
Oyuncudur bu ya. Olmaz olur mu?
Olmaz olur mu?
Tabii.
Eğer başa baş giden bir yetenek ve bir kariyerden söz ediyorsak hele felaket bir şey.
Hele. Vay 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 vay.
Ama o başa başlık e, akıllı ve güzel insanlar onu bir bütün yapıp e, ailenin ya da birlikteliklerinin ya da işte tiyatro sanatının yararına kullanır ve çok da güzel sonuçlar elde eder.
Bir parçası haline getirebilir. Ancak.
Ama şimdi orada bir ama diyeceğim. Bu seçimlerde e, şimdi de dediğin gibi insan denen varlık sürekli bir dönüşüm içinde, değişiyoruz, dönüşüyoruz.
Evet.
Seçimlerimiz farklı yönlere gitmeye başladığında, şeyler eşit bile olsa, yetenekler eşit bile olsa, seçimler böyle birbirinden ayrılmaya başladığında e, birbirini rahatsız etmeye başlayabilirsin.
Hmm. Kariyerler e,
Ee,
Sen eşinle, sevgilinle, e, şeyini, e, seçimlerini danışıp tartışır mısın? Mesleki seçimlerini.
e,
Bir şeyi oynayıp oynamama konusunda falan yani çok paylaşımcı mısındır? Yoksa kendi başına mı düşünüp karar verirsin genelde?
paylaşımcıyımdır.
Tabii ki kararı sonuçta sen verirsin de.
Yok, ben genelde kararlarımı kendim alıyorum, evet, evet kendim alıyorum.
Yalnız başına. Tabii. Hı.
Tabii bu evlilik konusuna girersek şimdi sadece bu değil, yani sadakat, anlayış vesaire vesaire vesaire, onlar onları da göz ardı edemeyiz yani.
Hı.
Sadece iki oyuncunun yaşaması, birlikte olması, evliliğin yürütmesi zor meselesi oyunculuklarından kaynaklanan bir şey değil.
Değil. Değil. Doğru. Peki e, Ceren'e biraz gidelim.
Kızım.
A- anne olmak sana bir şey kazandırdı mı?
Hmm.
Ve o ne?
Ee, anne,
İnsan olarak da, oyuncu olarak da, aktrist olarak da.
yani şimdi dönüp baktığımda bir kızım olduğu için ve hayatta e, e, güvenebildiğim, gerçekten yanımda olacağına inandığım bir varlık, çok bencilce bir şey söylüyorum aslında bak şu anda.
Yolda, yoldaş. Hı.
Olduğu için çok mutluyum.
Hı.
Onun e, mutlu olmasını, tabii ki onun iyi olması duygusu, tamamen koşulsuz şartsız bir varlığı sevmek duygusunu yaşattığı için bana çok mutluyum. Ama kendi hayatımda yüzde bin sırtımı yaslayıp güvenebileceğim bir evlat olduğu için çok şanslı hissediyorum kendimi. Ama e, her zaman söylerim, çocuk sahibi olmak meselesini çok da abartılmasından yana değilim. Yani e, bu böyle bir aman anne ol, aman baba olun, ay bu duygu falan.
Evet.
Böyle bir şeye de gerek yok. İnsanları, insanların bazıları da gerçekten bazıları da çocuk sahibi olmak istemiyor ve bunu çok iyi anlıyorum.
Ben de tam olarak böyle düşünüyorum. Birçok nedenle olabilir bu üstelik ve biz anlayamayabiliriz, paylaşamayabiliriz.
Birçok nedenle olabilir. Yani nedir bu yani bu evlat olsun <laughs> çocuk aman evladım. Yani bu kadar da değil, abartmayalım o kadar da yani.
Evet. Güzel. Sen tek çocuksun.
Ben tek çocuğum, evet.
Ceren de tek çocuk.
O da tek çocuk, evet.
O tek çocuk.
<laughs>
Bu tek çocuk olmanın olumlu yanlarını merak etmiyorum.
Evet.
Çünkü tek çocuk olmak, bir evin bir çiçeği olmak, herkesin baş tacı olmak, herkesin göz bebeği olmak.
Evet, evet.
Tamam.
Her şey sana göre ayarlanıyor falan falan.
O çok. Peki olumsuz yanları var mı sence?
İşte mesela bir tanesi bu. Her şey sana göre ayarlanıyor.
İlgi odağı olmak mı?
Yani sen ilgi odağı olmak, her şey.
Ay o da mı problem hayatta?
E tabii yani büyüdüğünde böyle bir şey var mı? Hayatta sana kim ilgi, devamlı ilgi odağı?
Derya'nın altı tane kardeşi vardı. Hiç olsa, göz bebeği olsaydı ilk hikayedeki arkadaşımız hiç şikayeti olmazdı ama.
Ha evet. <laughs> Hiç şikayet olmaz.
Ama herkes kendi koşulları içinde tabii.
Evet. Tek çocuk olmak, e, bilmiyorum biraz e, Biraz hastalıklı bir şey olduğunu düşünüyorum.
Değil mi?
Kolay bir şey değil. Evet.
Anne baba için de stresli bir şey.
Yani anne baba için nasıl bir stres olur onu şu anda çıkaramadım ama çocuk için çok da yani
Yani bir, bir, iki birden daha iyi diyorlar. O görüşe ne dersin?
evet. İki birden daha iyi, evet.
Değil mi?
Evet, evet. Yani bir tek çocuk olmak, evet.
Çünkü birbirlerini bir şey yapıyorlar filan, süspanse ediyorlar.
Paylaşımcı olmak, işte ben aslında kendimden yola çıkıp baktığımda çok paylaşımcı bir insanım mesela. Neden öyle oldum bilmiyorum. Belki de bu açığı kapatmak için. Yalnız büyümüş olmanın getirdiği açık.
Paylaşımcı derken kı-, kızınla paylaşma konusunda hayatını.
Kızımla zaten paylaşırım da hayatla, hayır sadece kızımla değil, her şeyle, herkesle böyle severim.
Hayatla, ha ha anladım. Hı.
Yani paylaşımcı olmayı çok severim.
Ha, o tek çocuk olma paylaşımcı bir şey kazan.
Evet.
Tek çocuk olma bir e, ağır bencillik şeyine de dönüşebilir belki de ama başkaları söz konusu olunca.
Var, o da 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 var.
Sen de iyi sonuç vermiş, onu anlıyorum.
<laughs> Hepsi var.
Peki, güzel.
<laughs>
Firuza'nın eserinden televizyona uyarlanan Gecenin Öteki Yüzü. Ee, evet.
En sevdiğim işlerimden, başta gelen işlerden biri.
Ben bunu bildiğim için hani e, kariyerinde nerede duruyor?
Çok.
Bir de senin tabii bir öteki yüzün var mı diye.
Benim kariyerimde en başta duruyor.
En başta duruyor değil mi?
En başta duruyor. Her şeyin en başında duruyor. Benim için çok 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 değerli, çok önemli bir iş o. Ee, benim öteki yüzüm, bilmem, bir sürü yüzümüz var bence. Bir tane olsa iyi.
Yüzlerini diyecektim ben de şimdi bir tane.
<laughs> Bir tane olsa iyi. Bir sürü yüzümüz var.
Hepsiyle de tek başına uğraşıyorsun yani.
Uğraşıp duruyoruz işte. O debelenip duruyoruz.
Okan Uysaler'i analım mı?
<laughs> Okan'cığım bir tanem tabii, ah ah.
Ee, senin için çok kıymetli özel bir isim olduğunu biliyorum ben.
Çok, çok kıymetli, çok değerli.
Ee,
Ona çok şey borçluyum.
birazcık bahsedelim mi? Ben be, e, bana şey demişti.
Tabii ki.
E, oyuncu olmalısın demişti.
Der.
Çok küçüktüm.
Olmayana da sen oyuncu olma der.
E, tabii tabii her şeyi pat diye söylerdi.
Olmaz. Sen onu yapma, bu işi yapma deyiverir. <laughs>
<laughs> Senden birazcık şey yapmak istiyorum.
Okan benim hayatımda, hayatıma dokunan, hani melek, herkesin hayatında biri bir dokunur ya böyle melek. Ee, sen de birilerinin hayatına dokunmuşsundur. Ben de birilerinin dokunuldu.
Benimkine de dokunuldu falan. Tabii öyledir yani.
Ben de öyle birilerine dokundum. Bana da o insanlardan biri işte hayatıma dokunan ve beni çok kararlı ol. Ben her zaman oyuncu olmayı ve oyunculukta iyi bir kariyer yapmayı hedefleyen bir insandım.
Tabii.
Ama birdenbire kendimi böyle çok mazbut ve böyle kendi halinde bir hayatın içinde buldum İzmir'de.
Hmm.
Devlet tiyatrosunda işte çocuğum.
Ha ha, o dönemi söylüyorsun.
Böyle bir an bir an bir baktım, aa İstanbul'dan sonra oluyor bu, Deli Dumrul'dan sonra.
Evet evet. Evet evet.
Birden böyle bir hayatın içinde buldum ama yani değil orası, burası değil dedim yani. Değil ama buradan nasıl nasıl gideceğim?
Dar. Kırıp dökmeden nasıl çıkacağım?
Nasıl çıkacağım? Kırıp dökmeden nasıl çıkacağım? Hoş, kırıp dökmeden hiçbir şey olmuyor tabii.
Olmuyor.
O da işin ayrı bir tarafı. İşte tam o dönemde Okan Uysaler diye biri aradı beni, beni bir gün Devlet Tiyatrosu'nda provalardayım. İzmir'de.
T R T'den.
T R T'den. İşte sizinle böyle çok da şey konuşuldu biraz, T R T konuşuldu. Sizinle bir işte, bir, bir, çok canım benim.
Dev de bir adamdı zaten.
İşte bir iş var, bir film var. Sizinle görüşmek istiyorum. İstanbul'da, İstanbul'a gideceğim ben. Siz bu ara gelecek misiniz İstanbul'a? Gelirim dedim. Hiç yani olacak şey değil.
Yarın, yarın gidiyordum ben diye. <laughs>
Hemen gittim. Buluştuk. Projeyi anlattı. Ee, Gecenin Öteki Yüzü değil ama bu da ilk projemiz. Ee, başka bir işti. Ömer Seyfettin'in çok kısa bir hikayesi. Ay neydi unuttum şimdi. Aytaç Arman'la oynamıştık.
Hmm.
Çok kısa böyle on beş dakika şey bir buçuk sayfalık bir hikayeden bir tane film yazmış. Hmm. Hiç düşünmeden evet dedim. Hep hayatımın en önemli kararlarına karar verme sürem on saniyedir.
Senaryo yok değil mi daha? O anlattı sadece.
Hiçbir şey yok.
Hmm.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Sadece anlattı. Hmm. Oynar mısınız dedi. Evet dedim. O kadar. Öyle başladı hikayemiz işte.
Bu aynı zamanda İzmir'den ayrılış hikayenin başı galiba değil mi tekrar?
En başlangıç.
En başlangıcı. Peki.
Başlangıcın başlangıcı hatta öyle diyeyim. <laughs>
Geçmiş Bahar Mimozalarını hatırlıyorum. Çok güzel bir işti o da. Okan, e, Macide Hanım falan da vardı.
O da Okan'ın bir işiydi. Evet, evet. Tabii, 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 tabii.
O yüzden hiç unutmam e, o iş.
Çok güzel bir işti o da.
Okan abiyi de sevgiyle an- anmış olduk böylece.
Canım o benim. Rahat uyusun. Çok genç gitti, çok genç gitti. Ben ne yaptım biliyor musun?
Ya
Okan'ın öldüğü haberini duyduğumda hiç unutmuyorum. Okan'ın telefonunu çevirdim. Sen yani alo sen öldün mü? Yani böyle saçma bir şey olabilir mi? Ama bunu hala çok şaşırarak anlatıyorum. Yani birinin öldüğünü duyuyorsun. Gazeteci aramıştı. Tabii o zaman böyle cep telefonu falan yok. Elim telefona, telefonu kapattım. Okan'ın evini, yani evet Okan açacak da telefonu bana, yok ben ölmedim yani saçmalıyorlar diyecek gibi bir şey.
doğrulamasını istiyorsun değil mi Okan'da?
Çok kırk dokuz yaşındaydı, çok gençti daha.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.